Bugünkü duruşmayla mı ilgili? Bir sorun yok değil mi?
Hiçbir şey için huzursuz olma. Özellikle bugün.
Bugün oğlumun günü. Kötüyü düşünmek istemiyorum. Hiç tembellik yapacak zaman değil.
Ara sıra tembellik yapmaktan zarar gelmez. Hem ben uyanınca bir süre seni izlemeliyim. Yoksa günüm iyi geçmez.
O kadar güzelsiniz ki. Böyle bir ömür baksam doyamam. Allah bizi hiç ayırmasın.
Sana bir hediyem var.
Düşündüğüm şeyin arkasından da sen çıkarsan seni yaşatmayacağım Hasan Efendi.
Bu iş adamımızın ifadesine düğümleniyor. Eğer uyanıp ifade vermezse, tanıklık etmezse tek bir çözüm var. Cevahir'i öldürmek.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.